Deprem bölgesinde etkili olan şiddetli yağış can kayıplarına yol açtı. Adıyaman'da bahçedeki konteynerin suya kapılması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, üç kişi kayboldu. Şanlıurfa'da ise sele kapılan dokuz kişi yaşamını yitirdi. Şanlıurfa'da sağanağın etkisiyle su baskınları oluştu. Kent merkezindeki Abide Kavşağı'ndaki alt geçitse tamamen suyla doldu. İlde bir apartmanın bodrum katını su basmasıyla beş kişinin cansız bedeni bulundu. Öte yandan ekipler evlerinde mahsur kalan vatandaşları da merdiven uzatarak tahliye etti. Bir binadan tahliye edilen kadının askerlere sarılarak teşekkür ettiği görüldü.
Metin, teyzeme refakat edin. Teyzeme refakat edin.
Adıyaman'da da kent merkezinden geçen Eğriçay'ın taşması sonucu Atatürk Bulvarı'nda trafikte aksamalar yaşandı. Cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. AFAD, polis, jandarma ve belediye ekipleri su baskını riski yaşanan çadırlarda tahliye çalışmalarını sürdürüyor.